Petrol ve doğalgaz fiyatlarının artmasıyla birlikte petrol ve doğalgaz çıkartmaya çalışan firmaların fiyatlarında artış olabileceğini düşündüm. Bununla ilgili araştırmaya başladım. Bir tane çok spekülatif hisse gördüm. Transocean R I G kodu R I G. Şimdi bu çok spekülatif bir hisse. Ne zaman artacağı, ne kadar artacağı hiç belli olmuyor. Çok fazla artabiliyor, çok fazla da düşebiliyor. Şu anda fiyatı dört nokta kırk sekiz dolar bugün itibariyle. Yani yirmi bir Aralık itibariyle, yirmi bir Nisan iki bin yirmi iki itibariyle düzeltiyorum. yirmi bir Nisan iki bin yirmi iki itibariyle. E, bu hisse senedinden ben çok az alacağım. Yatırım stratejim şöyle: dört dolar, dört nokta kırk sekiz dolardan alıp üç tane, bir tane yirmi dolardan, bir tane yetmiş dolardan, bir tane de yüz dolardan satışa koyacağım. E, neden bunu al-, alıyorum? Bu şirket tekrar Kanada'da, Norveç'te, İskoçya, Hindistan, Brezilya gibi yerlerde, başka ülkelerde e, kontrakt alabilir. Yani petrol açma hakkı, petrol arama işi, satın e, işini alabilir, ihalesini alabilir. Çünkü petrol fiyatları artıyor. Petrol fiyatları artınca bu hisse senedinin artacağını niye düşünüyorum? Şu grafiğe göre düşünüyorum. iki bin sekizde petrol fiyatları arttığında yüz elli dolara gelmiş bu hisse senedi. Sonradan sıfır nokta kırk sekiz dolarlara kadar düşmüş. sıfır nokta kırk sekiz dolara kadar düşmüş. E, dolayısıyla çok riskli bir hisse senedi. E, eğer şeyse almayın, yani tutamayacaksınız ya da bu hisse senedini aldığınızda sıfıra düşerse, hepten silinirse sizi üzecek bir parayla kesinlikle girmeyin. Çok fazla parayla girmeyin. Ve öyle bir riski almayı sevmiyorsanız da yine almayın. Ancak çok az bir parayı kenarda tuttuğunuz çok az bir parayı varsa benim gibi bir koyalım dursun ne olacak bakalım şeklinde buna girebilirsiniz. Bunun gibi başka hisse senetleri de var. R I G'de aynı kategorideki hisse senetlerini aratıp bulup inceleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi yatırım insanın gelirine, kişiliğine, ne kadar uzun süre yatırımı tutabileceğine göre değişir. Benim burada söylediklerime göre e, yatırım yapmayın. Ben sadece kendi stratejimi söyledim. E, bu fiyattan alıp üç tane, üç tane de kademeli olarak satışa koyacağım. Gerçekleşirse gerçekleşir. Gerçekleşmezse bu ka-, kaybedeceğim on üç dolar gibi bir paranın benim için hiçbir e, ehemmiyeti yok. Sadece öylesine bir e, deneme amaçlı geliyorum. Bu tip yatırımları da seviyorum. Neden böyle bir yatırım yaptığımı da size anlatmaya çalıştım.